Aslı Hanım merhaba, benim adım Buket. Benim ciddi anlamda yardıma ihtiyacım var. Eşimi çok seviyorum ama artık yapamıyorum. Eşimin temizlik takıntısı yüzünden evliliğimiz bitecek. Artık son raddeye geldim. Ne olur bana yardım edin ama telefonunuzu her zaman açamayabilirim. Ne olur bana ulaşın.
Merhaba, ben Aslı Özkaya. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Geçmişte alınan kararların hissettirdiği pişmanlıklar ve omuzlarımızda biriken o büyük yük. Peki bir şansınız olsa neyi değiştirmek isterdiniz? Pişmanlıklarınızla yüzleşmek, hatalarınızı düzeltmek nasıl olurdu? Hadi gelin bu programda size bir şans yaratalım. Bugün çok hoş bir kadının yuvasını kurtarma mücadelesine hep birlikte tanıklık edeceğiz. Buket Hanım bizlere bir ay önce başvurdu ve bize evliliğinin yıkılmak üzere olduğunu, eşinin takıntılarının olduğunu anlattı. Kendisine iki kez randevu vermiş olmamıza rağmen ne yazık ki içinde bulunduğu durum nedeniyle buraya gelemedi. Ve bu sabah saatlerinde bizi aradı, gelebileceğini söyledi. Bakalım Buket Hanım eşinin takıntılarıyla ilgili bizlere neler anlatacak.
Manzara harika. Boğaz, köprü, kuşlar, sizler. Aman Allah'ım, bu ortamda olmak inanılmaz güzel. Uzun yıllar sonra insan görmek, doğayı görmek muhteşem.
Buket Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Aslı Hanım. Sizi bir öpebilir miyim?
Hoş geldiniz, buyurun.
Teşekkürler, hoş buldum. <laughs>
Nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun oturun lütfen.
İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çok şıksınız. Çok güzel bir hanımefendi var karşımda bugün.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Ne güzel sarıldınız bana az önce.
Ama ne yapayım? İnsanlardan o kadar uzak kaldım ki.
Öyle mi?
Sizi görünce o kadar mutlu oldum ki inanın kendime hakim olamadım.
Bana da çok güzel bir enerji geçti.
Buna çok sevindim. Çünkü, eee, bugün kendimi çok enerjik hissediyorum. Sabah kalktım, kuaföre gittim, alışveriş yaptım, makyajımı yaptım, rujumu sürdüm.
Hı hı.
Biliyor musunuz ben bunu yıllardır yapmıyorum.
Evet, ben biliyorum ama izleyicilerimiz birazdan öğrenecekler. Ben sizin hikayenizi dinlediğimde çok etkilendim ve dedim ki arkadaşlarıma, bunu ön plana koyalım, en ön sıraya koyalım ama biz sizi bir aydır bekliyoruz.
Evet. Evet.
Bir aydır mümkün değil size ulaşamıyoruz. Bir türlü kavuşamadık.
Haklısınız, haklısınız.
Kısmet bugüneymiş. Ee,
Evet, umarım bugün her şey yolunda gider.
çok etkileyici bir hikayeniz var. Yani şöyle aslında hayatı çok zorlaştıran bir şey yaşıyorsunuz şu anda.
Maalesef öyle, maalesef.
Peki, ben biraz biliyorum ama izleyicilerimiz için sorsam, kimden ve neden bir şans istiyorsunuz? Neden bize başvurdunuz desem? Siz evin içinden zeytin elde ediyorsunuz, kabak elde ediyorsunuz.
Binanın dış borularını delmiş ve oradan biz artık marul elde ediyoruz. Belçikalı her sabah ayağa dikiyor bütün komşuları.
Belçikalı derken?
Hermes cinsi horozumuz.
Alabalıklar jacuzzi'de keyif yapıyor.
Coşkun hasta. Bu konuda sizden yardım istiyorum. Artık ben dayanamıyorum. Buraya gelme sebebim de bu. E, Coşkun düzelmezse ben bu evliliği kafamda bitirmeye karar verdim.
Bravo.
Yani bunu değiştirme şansı şu an yok. Ben ona ne dersem diyeyim, ne yaparsam yapayım, Coşkun kendi doğrularından, takıntılarından asla vazgeçmiyor. Aslında, eee, ben sizden yardım istiyorum. Belki bana yardımcı olursanız evliliğime bir şans daha verebilirim. Eşim çok iyi bir insan, çok iyi bir aile babası. Fakat pandemi döneminden sonra eşimde inanılmaz derecede değişimler başladı. Dolayısıyla ben inanılmaz yıpranıyorum.
Peki şöyle yapalım. Önce ben sizi biraz tanıyayım. Ee, evliliğinizle ilgili biraz bana bilgi verin.
Tabii ki.
Mesela kaç yıllık evlisiniz? Nasıl tanıştınız? Biraz anlatır mısınız?
Aslı Hanım, on beş yıllık evliyiz. on yaşında bir çocuğumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Eşim çok iyi bir insan, çok iyi bir baba ama, eee, dediğim gibi pandemiden sonra inanılmaz değişimlere uğradı, eee, ve artık ben yapamıyorum kendisiyle.
Hı hı.
Eşimin çok büyük takıntıları var Aslı Hanım.
Ne gibi takıntılar bunlar?
Organik takıntısı, temizlik takıntısı, gelecek endişesi. Benim gözlemlediğim şimdiye kadar bunlar.
Mesela organik takıntısı dediniz az önce. Organik takıntısı derken sağlıklı beslenme gibi mi?
Tabii, tabii. Eee, çok basit bir örnek vereyim size. Binanın dış borularını delmiş, içine tohum yerleştirmiş ve oradan biz artık marul elde ediyoruz.
Nasıl, siz binanın su borularından marul mu elde ediyorsunuz?
Evet, marul elde ediyoruz. Yağmur sularından, eee, artık biz <chuckles> marul alıyoruz. Evet.
Nasıl olur böyle bir şey? Peki başka neler yapıyor? Bunu nasıl akıl etti de binanın su borusunu delip içine tohum mu? Yani nasıl oldu bu?
Eee, Aslı Hanım, eee, bunu bilgisayardan, eee, sürekli bakarak, okuyarak bu tür, eee, organik çalışmaları yapmaya başladı evde.
Evin içinde yapıyor bunları.
Tabii, tabii, evin içinde yapıyor. Mesela bir tane salonumuzda sarmaşık gibi bir şey var. Ben onu önce çiçek zannettim, sonra baktım ki kabak vermeye başladı oradan.
Evin içinde.
Evet.
Nasıl yani?
Yani saksıda bayağı sarmaşık gibi sardı, kabak çıkıyor. Bir de zeytin ağacımız var.
Evin içinde mi zeytin ağacınız var? E büyümüyor mu o?
Evet.
Nasıl, tavana değmiyor mu?
Büyüyor, büyüyor. Ayda, eee, bir defa falan saksıyı değiştiriyor büyüdükçe. Yani bir yetmiş falan oldu şu anda.
Siz evin içinden zeytin elde ediyorsunuz.
Daha henüz elde edemedik ama Evet.
Kabak elde ediyorsunuz. Binanın su borularından marul topluyorsunuz.
Marul, tabii ki.
Peki şimdi bu birdenbire olacak bir şey değil. E, bunun bir başlangıç noktası olması gerekiyor. Bu bir takıntı hastalığı. E, bu nasıl başladı?
Pandemi döneminde biliyorsunuz o dönemde herkes eve kapandı. Biz de kapandık ailece. Korkuları başladı. Eee, eşimin anne ve babası rahatsızlandı, COVID oldular.
Hı hı.
O dönemde eşim hastaneye gidemedi. Kayınpederim normal odada yattı ama kayınvalidem inanılmaz derecede yoğun bakımda kaldı ve ondan sonra eşim Coşkun inanılmaz korkulara sarıldı.
E, orada bir ölüm korkusu geldi muhtemelen. Çünkü bu kaygı bozukluklarının temelinde ne yazık ki ölüm korkusu var.
Evet.
E, Covid'le tetiklendi bu durum anladığım kadarıyla. E, bu virüslerden kaçınmak için kendince önlem geliştirmeye başladı ve böyle mi başladı bu hikayenin başı?
Evet, tabii. Öyle başladı da sonra hayatımız tamamıyla değişti. Takıntıları arttı.
Hı hı.
Her şeyden rahatsız olmaya başladı.
Peki bir çocuğunuz var.
Evet.
Ee, o ne yapar? Kaçıncı sınıftadır?
Ah, oğlumuz üçüncü sınıfta. Eee, tabii ki bu evde yaşananlardan dolayı onda da kaygılar başladı.
Onun için soracaktım zaten.
Rahatsızlıklar başladı ve şöyle bir şey var, eee, bizim evde banyo yapmak da sorun.
Hı hı, hı hı. Neden?
Bizim bir, eee, jakuzimiz var.
Hı hı.
İlk evlendiğimizde Coşkun, işte, geldiğimizde rahatlarız diye yaptırmıştı.
Hı hı.
Şimdi artık orada alabalıklarımız var bizim.
Nasıl yani? Sizin evinizin banyosunda, küvetinizin içinde alabalıklar yaşıyor.
Küvette değil, Aslı Hanım, jakuzimizde.
Nerede? Jacuzzi'de.
Evet, alabalıklar orada çok mutlu.
Keyif yapıyorlar sizin alabalıklar.
Evet, evet.
Ha bir şey söyleyeceğim, şeyi merak ettim. Hani bunu yapmak isteyenler olabilir. Gerçekten alabalıklar jacuzzi'nin içinde yaşıyor mu?
Yaşıyor tabii.
Bayağı sizin evde alabalıklar jacuzzi'de keyif yapıyor.
Evet, hem de öyle güzel keyif yapıyorlar ki <chuckles> biz o keyfi yapamıyoruz.
Ha kim derdi ki o zamanlar o jacuzzi yapılırken bugün onun içinde alabalıklar fokurdayacak diye.
Evet, alabalıklar fokur fokur. <chuckles> Maalesef.
Ay, sinirlerim bozuldu. Ha bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok zor bir hayat ya. Düşünsenize yani. Küveti kullanamıyorsunuz, jacuzziyi kullanamıyorsunuz. E nasıl yıkanıyorsunuz peki? Nasıl banyo yapıyorsunuz daha doğrusu?
Yıkanmıyorum. Haftada iki defa anca banyo yapabiliyorum. Çünkü alabalıkları çıkar, kovaya koy. Ondan sonra Coşkun orayı, jakuzinin içini tuzla, sirkeyle temizleyecek, sonra durulayacak ki
Ay. Bir dakika, tuz ve sirke dedi, deterjan da kullanmıyor.
Tabii, inorganik hiçbir şey kullanmıyoruz biz.
Su borularında biz marul yetiştiriyoruz dediniz.
Evet.
Yani bu çok enteresan bir buluş tabii. Yani daha önce hiç duymamıştım bu binanın üzerindeki o işte boruların içinden akan yağmur sularına marul ekmeyi hiç düşünmemiştim. İyi fikirmiş bu arada. Topraksız tarım.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Bina yönetimi hiçbir şey demedi mi? Hani binanın içinde yaşayanlar ne yapıyorsunuz siz?
Demez olurlar mı? Zaten bina ikiye bölündü, bina sakinleri. E, bir kısmı çok mutlu oldu, bir kısmı çok mutsuz oldu.
Tabii bazıları bundan faydalandı mı o zaman?
Kesinlikle. Ha, tabii dördüncü kattakiler bile artık marul hasat etmeye başladılar.
Hoşlarına gitti bu durum.
Beşinci kattakiler de biz ne zaman alacağız diye bekliyorlar.
Peki şey merak ediyorum, hiç bilmediğim için soruyorum. Binanın dışından gözüküyor mu marullar? Nasıl oluyor? O boruların arasından gözüküyor mu o zaman?
Tabii ki gözüküyor, gözükmez olur mu?
Ya sizin binanızın dışında marullar var ya.
Maalesef öyle.
Gerçekten çok... Ay, bunu ilk defa duydum böyle bir şeyi. Hani çok şey duydum, e, takıntılarla ilgili, kaygı bozukluğuyla ilgili ama
E, bana artık normal geliyor bunlar.
tabii bir süre sonra bunlar normalleşiyor. Sizin evinizde daha kim bilir neler var.
Normalleşiyor tabii ki. Eee, bir odamız tamamen, eee, sebze yetiştirmeye ait. Coşkun, eee, mor ve kırmızı ışıklarla güneş ışığı olarak değerlendirmiş. Artık oradan, eee, domates alıyoruz biz, biber alıyoruz ve bol bol menemen yapıyoruz. <chuckles>
Peki bir şey söyleyeceğim. Eviniz böyle büyük bir ev mi? Kocaman mı ki bir odayı buna ayırdınız, öbür odayı bir şeye ayırdınız?
A!
Yani çok büyük, konforlu bir eviniz var o zaman sizin.
Evet, yüz yüz elli yüz elli beş metrekarelik bir ev, eee, ama biz sadece bunun elli metrekaresini kullanıyoruz.
Bahçeli mahçeli bir evde mi oturuyorsunuz diyeceğim. Hı hı. Bu kadar büyük bir evin sizin için ayrılan kısmı elli metrekare. Diğer taraflar hep bu işlere mi ayrılıyor?
Maalesef. Şimdi şöyle bir şey anlatacağım size. Normalde bilgisayarın kasası yanında olur, değil mi? Bizim, eee, kasamız balkon gibi bir yerde duruyor. Oradan kablo çekti. Eee, nedeni de kasanın fanı çalıştığında içindeki mikroplar dışarıya çıkıyor.
Neden? Yok artık. Gerçekten mi?
Evet, evet.
Yani fandan böyle bir toz moz çıkar eve gelir diye kasayı dışarıda bıraktı.
Fandan çıkan tozlar Tabii. Dışarıda bıraktı. Hatta eldivenle, eee, şeyi kullanıyor artık, klavyesini falan eldivenle kullanmaya başladı.
Kablolarla. Ha, Coşkun Bey acaba bilgisayar virüsleriyle hayattaki normal bulaşıcı virüsleri birbirine mi karıştırdı? Ne yaptı? Onlara mı inandı?
<chuckles> Olabilir. Hiçbir şey diyemiyorum. Coşkun'un ne yapacağını hiç kestiremiyorsunuz. Bir de tavuklarımız var.
Tavuk mu?
Evet.
Evin içinde.
Tabii ki. Tavuklarımız var. Bir tane de ho horozumuz var.
Ne diyorsunuz? Evin içinde nasıl oluyor?
Balkonda Aslı Hanım.
Yani şikayet gelir, onlar susmaz sabahın köründe. Pisliği yani yanlış anlamayın ayrı dert. Nasıl? Ay şu an düşünemedim bizim evin içinde tavuk falan.
Ah, hiç sormayın, hiç sormayın Aslı Hanım. Belçikalı her sabah ayağa dikiyor bütün komşuları.
Belçikalı derken?
Helves cinsi horozumuz sabah a beş buçukta başlıyor. Bütün binayı ayağa kaldırıyor.
O nasıl geldi? O nereden geldi? Hayatımda ilk defa duyuyorum bu cinsi.
İşte Coşkun araştırmış, Belçika'dan getirmiş.
Niye özellikle böyle bir cins getirmiş? Var mı? Hani ismini söylediğiniz için söylüyorum.
Çok becerikli.
Becerikli?
Üretim konusunda. <chuckles> Civcivler evin her tarafında.
He, o anlamda üretken.
Evet.
Sürekli civcivler mi geliyor?
Sürekli civcivler geliyor. Coşkun da onların peşinde kürekle pisliklerini topluyor. Eee, domateslerin, biberlerin topraklarına koyarak organik hâle getiriyor.
O zaman sizin evde yemek yapmak kolay. Düşünsenize bir menemen yapacaksınız. Balkona çıktım, yumurtaları aldım.
Evet.
Orkide saksımdan biberlerimi aldım.
Saksıdan
Domatesimi aldım.
Hop, menemen hazır.
Balık işini çözdünüz.
Balık işini çözdük.
E, tavuklar da kısmen değil mi?
Tavuk işini çözdük. A, evet, evet.
Yani aradaki yiyorsunuz onları.
Yoluyoruz tüylerini. Tavuğumuz hazır.
Hazır, o da tamam.
Evet.
Peki hayvansal gıdaları ne yapıyorsunuz? Yani peynir, süt, et gibi.
A! Onun da çözüm bulduk biz.
Nasıl?
E, Coşkun hemen çözüm üretti. Merak ediyorsunuz değil mi?
Yani çok merak ediyorum şu an. <laughs> Gerçekten merak ediyorum bunu.
Kuzumuz var.
Ne?
Kuzumuz var, evet.
Evde. Evin içinde kuzunuz.
Evin içinde, evet.
Kuzu ne zamandan beri var? Ya yok artık kuzu.
Yaklaşık, eee, altı yedi aydır bizimle yaşıyor.
Siz yedi aydır bir evin içinde ku...
Kuzuyla birlikteyiz, evet.
Ay bunu çok normal bir şeymiş gibi söylüyorsunuz. Siz bayağı zihninizde bunu normalize etmişsiniz.
<chuckles> İnanın ki, eee, siz de Yani dört
Ya bu çok anormal bir şey gerçekten. Yani evde alabalık yetiştirmek, evde horoz tavuk yetiştirmek ne demek? Ya bir de kuzuyu duydum şu anda, ben gerçekten inanılır gibi değil. Evde kuzu yetiştirmek ne? Yani kuzu beslemek ne demek?
Ah, vallahi besliyoruz.
Peki hiç şey demiyor musunuz? Yani ben olsam kıyameti koparırım herhalde.
Ya, kıyameti koparsanız
Yani tabii ki de en başta bir destek aldırmak isterim. Bunların hiçbirinin normal olmadığını anlatıp ama hani eve sokmam kuzuyu deyip büyük konuşmayayım.
Ya, zaten öncelikle buraya geliş sebebim bu, biliyor musunuz Aslı Hanım? Coşkun hasta. Bunu kabul etmesi lazım.
Evet, şimdi ben onların hepsini anlatacağım size bu arada birazdan da hani bu nasıl bir şey, nasıl çözülecek falan.
Evet.
Ama şimdi ben şunu anlamak istiyorum ya, düşünsenize bir sabah uyanıyorsunuz, kahvenizi alıp elinize güne başlamanız gerekir ya hani normalde klasik bir başlangıçtır bu. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Kuzularla, tavuklarla, balıklarla nasıl güne başlıyorsunuz? Nasıl bir evin içini, bana bir hayal ettirin şu evinizin içini. Ne yapıyorsunuz?
Ha, ben sabah beş buçukta horoz sesiyle uyanıyorum. Kalkıyorum, ondan sonra alabalıklarıma ekmek veriyorum. Sonra, eee, oğlum uyanıyor. Oğlumun hazırlıkları. Coşkun gidiyor önce arabayı havalandırıyor, sonra yukarıya çıkıyor, oğlumu alıyor falan bir sabah koşturması oluyor evimizde. Öyle kahve falan içmek nerede? Hayal.
Geçenlerde Coşkun bana şöyle bir şey söyledi. Eee, "Buket, acaba kuzu balkonda üşüyordur, içeri mi alsak, yatak odamıza mı alsak?" dedi. <chuckles> Gülmeyin aslanım.
Çok özür dilerim gerçekten.
Yani özel hayatımız da kalmadı. "Beşik yapalım, onu oraya koyalım." diyor bana.
Beşik mi?
Evet, kuzuya beşik.
Siz şu an şaka yapıyorsunuz. Ben o kadar da değil.
Hayır, yapmıyorum. <chuckles>
Kuzuya mı beşik yapacakmış?
Evet.
Siz ne dediniz?
Al dedim. <chuckles> Hayır, et zaten itiraz etsem değişen bir şey olmuyor ki.
İtiraz da edemiyorsunuz çok eşinize anladığım kadarıyla. Gene eninde sonunda kendi dediğini mi yapıyor?
Tabii ki, tabii ki. Artık
Yoksa çünkü rahat edemiyor. Yani bu arada bu gülüyoruz ediyoruz ama tabii bu bir hastalık. Yani psikolojide çok ciddi bir hastalık. Yani onun elinde değil. Çünkü bu hastalıkta düşünceleri ele geçiriyor. Ee, yani beyin düşünceleri ele geçiriyor.
Takıntı.
Bu bir takıntı. Yani o kuzu gerçekten dışarıda üşüyecek diye düşünüyor.
Takıntı. Evet.
Ya da işte o balığı dışarıdan yerse zehirlenip öleceğini düşünüyor. Ya da o elini beş kere yıkamazsa hayatında başına kötü şeyler gelecek diye düşünüyor. Yani bu çok ciddi bir hastalık ve tedavi edilmesi gereken bir hastalık.
Maalesef.
Yani sizin hayatınız, evet bugün buraya şık şık giyinip bakımlı bir şekilde gelmişsiniz ama ben sizin evin içindeki halinizi az çok tahmin edebiliyorum. Çok zor bir şey yaşadığınız.
Yani zor ötesi. Ben zaten artık dayanamıyorum, tahammül edemiyorum. Gerçekten, eee
Ya ne demek beş buçukta horozun sesiyle, balkondaki horozun sesiyle güne başlamak, uyanıp civcivlerin, horozların evin içindeki e, ne diyeyim pisliklerini temizlemek.
Pisliklerini temizlek.
Ondan sonra bir dakika uyandım bebeğime süt verir gibi gidip banyoya balıkların jacuzzi'sini açmak. Jacuzziyi fokurdaması gerekiyormuş çünkü alabalıklar başka türlü yaşamıyormuş. Ya bunlarla yaşamak gerçekten kolay bir şey değil ya. Yani bugün burada gülmeniz bile sizin ne kadar güçlü bir karakter olduğunuzu gösteriyor bana artık.
Teşekkür ederim ama, eee, dediğim gibi ben bu konuda sizden yardım istiyorum. Artık ben dayanamıyorum. Buraya buraya gelme sebebim de bu.